Türkiye'nin yazılım konusunda önemli gelişmelerini oluşturan, hatta başı çeken firmalardan birindeyiz. Havelsan'dayız ve önümüzde de insansız hava aracı baha var ve yanımda da havelsan Ürün Geliştirme Yöneticisi Veysel Ataoğlu bulunuyor. Hem insansız hava araçlarını hem de yeni gelişmeleri konuşacağız. Öncelikle teşekkür ederim kırmadığınız için. Baha'dan başlayalım istiyorum. baha iki yıl oldu envantere gireli ve son gelişmeler neler? Envanterde zaten aktif olarak operasyon bölgesinde de kullanıldığını biliyoruz.
Öncelikle hoş geldiniz. Ee, tabii e, bildiğiniz üzere havelsan bir yazılım şirketi. E, dolayısıyla bu platformların akıl katan yönündeyiz bizler. E, BAHA'ya gelecek olursak, baha e, yaklaşık e, iki yıldır dediğimiz gibi envanterde e, kuvvet tarafından kullanılan bir uçağımız. E, dolayısıyla e, bunun BAHA'nın e, bize vermiş olduğu tecrübeyle farklı tip platformlar aslında ortaya çıktı. E, baha bize çok şey kazandırdı diyebiliriz bu noktada. E, kısaca BAHA'dan bahsedecek olursak, baha e, yaklaşık on on iki bin fit yükseklikte görev yapabilen, e, yaklaşık iki iki buçuk saat e, süreyle görev yapabilen e, elektrikli bir uçağımız. baha e, uzun süredir e, silahlı kuvvetlerimiz tarafından kullanılan bir uçağımız. Ayrıca BAHA'da ilk ihracat yaptığımız bir uçağımız. Şu anda e, farklı ülkelerde de e, kullanılmakta. Yine biz e, baha ile e, kritik bölgelerde, kritik seviyelerde e, görevler yapmaktayız. Burada tabii bu uçaklarımızın gelişim süreci hiçbir zaman son bulmuyor. Özellikle e, bölgede görev yaptığımız için oradan aldığımız geri dönüşlerle bu uçakların e, geliştirilmesine de e, sebep oluyoruz biz. E, burada e, bildiğiniz üzere şu anda biz e, bir elektronik harp dediğimiz bir dönem yaşıyoruz.
Hı hı.
Bu tabii tabii.
Karıştırmalar, düşürmeler tabii ki.
E, siz e, sistemlerinizi ne kadar çok geliştirirseniz e, karşı tarafta sizin o geliştirmenize karşı farklı bir şeyler geliştiriyor. O yüzden bu sistemlerin hiçbir zaman e, süreçleri bitmiyor. Geliştirme süreçleri bitmiyor.
Hep bir adım önde olmak gerekiyor galiba, değil mi mesela?
Tabii tabii. E, sürekli takip ediyoruz yani e, biz e, neler var. E, dolayısıyla bu noktada da Türk Silahlı Kuvvetleri bize çok yardımcı oluyor.
Hı hı.
Neden? Biz onlarla yedi yirmi dört e, belli noktalarda birlikte çalışıyoruz, birlikte görev yapıyoruz. Dolayısıyla oradan aldığımız e, geri bildirimlerle e, sürekli geliştiriyoruz sistemimizi ve sürekli sahadan data topluyoruz. Bu topladığımız datalardan da e, daha farklı neler yapabileceğimize bakıyoruz aslında.
Aslında o e, gelen geri dönüşlerle birlikte denizde de yeni bir müjdelerin olduğunu biliyoruz baha açısından.
Tabii baha ile şu anda e, hani artık e, Deniz Kuvvetleri Komutanlığımız olsun, e, yine e, Sahil Güvenlik Komutanlığımız olsun, onlarla da bazı test faaliyetlerimiz var. E, burada da hani hareketli platformlardan inip kalkma, hareketli platformlardan kalkıp yap, yapıp görev alma gibi e, çalışmalarımız var. Özellikle yine e, büyük deniz platformlarından ziyade yine insansız deniz platformlarıyla çalışmalarımız var. Yani bu e, belki çok yeni bir konsept olacak e, Türkiye için hem havelsan için. E, insansız deniz aracından insansız hava aracının otonom olarak kalkıp birlikte görev yapmaları. E, şu anda bu konseptin testlerini yapıyoruz. E, ilerleyen süreçte de aslında bunu sahada göreceğiz e, diyebilirim.
Yapıldı mı peki? Yani iniş kalkış yaptı mı aynı görevi?
Tabii tabii testlerimizi yaptık şu anda. E, belli bir noktaya geldik diyebilirim. Ama e, çok kısa süre içerisinde de bunu aktif olarak artık sahada göreceğiz.
Hı hı.
E, çünkü bu şu anda kendi iç testlerini yapıyorlar. Yani bu hem insansız deniz aracı hem insansız hava aracı birlikte çalışması, birlikte görev yapması. E, bu testler tamamlandıktan sonra yani birlikte aslında yeniden bir envantere giriş süreci yaşayacaklar diyebiliriz.
Bunun bir adım, bir adım ötesi zaten kara, hava ve deniz araçlarının birlikte otonom olarak çalışması olacak.
Evet. Evet. Aslında burada gördüğünüz e, dijital birlik.
Hı hı.
Dijital birlik dediğimizde hem asker var, hem insansız kara aracı var, hem insansız hava araçları, yine insansız dronlar var. Bunların hepsinin birlikte çalışması. E, bunu da biz şu anda sahada aktif olarak test edebiliyoruz aslında. Bu sistemi bir doğrulamasını yaptık. Dolayısıyla burada kara aracı, hava aracı, drone hepsi birlikte görev yapabilecek seviyedeler.
Belki de bir gün sizinle bir sonraki röportajımızda Barkan'la birlikte deniz aracı ve insansız hava aracının birlikte çalıştığını konuşuyor olacağız.
İnşallah. Yani şu anda dediğim gibi e, kara tarafında hepsi birlikte çalışabiliyor.
Hı hı.
E, Bunu karma sürü operasyon merkezi dediğimiz bir sistemle geliştirdik ve bunu sahada uyguladık. E, Şu anda buna deniz aracını dahil ediyor olacağız. E, Ziyadesiyle aslında e, sadece bu sistemler değil. Bizim buradaki ana görevimiz havelsan olarak e, ana e, çatı oluşturmak. Biz sadece havelsan ürünleri değil de farklı firmaların ürünlerini de bu dijital birlik konseptine dahil ediyoruz. E, ilk ettiğimiz ürünlerden biri de yine Asgard'ın Songar drone'u.
Hı hı.
Yine onlar da bizim sistemlerle birlikte görev yapabilecek seviyede.
Yani bir beyin oluşturmak asıl amaç.
Tabii tabii ana beyni biz burada oluşturuyoruz. Burada sadece Baha, Barkan, e, Kapkan, işte Bulut değil. Her türlü insansız hava aracını bu sisteme entegre edeceğiz. Çünkü bu sistemi kullanacak olan kim? Zaten Türk Silahlı Kuvvetleri. Türk Silahlı Kuvvetleri de sadece havelsan ürünü değil, ülke içerisindeki bütün ürünleri e, ana kullanıcısı. Dolayısıyla bizim ana hedefimiz de hiçbir e, yazılım kısıtı olmadan, hiçbir e, donanım kısıtı olmadan bütün bu sistemlerin birlikte e, çalışması noktasında e, bir kabiliyet geliştirmekti. E, bunu da yaptık diyebilirim.
Şunu soracağım. İnsansız deniz, hava, deniz aracı üzerinden evet bir iniş kalkış olduğunu söylediniz ama insanlı deniz aracı için de bir e, müjdemiz vardı.
Evet.
O da bir fırkateynden kalkması.
Evet, e, tabii şu anda hareketli bir fırkateyninden de aslında e, belli bir hız seviyesinde kalkış iniş yapabiliyoruz. E, dolayısıyla bu da aslında yeni bir gelişme olacak. E, çünkü e, bu insansız sistemlerin e, her tarafta ihtiyacı var aslında. Türkiye'de bildiğiniz gibi etrafı denizlerle çevrili bir ülke olduğu için kritik noktalarda şu anda e, bu sistemlerin de deniz tarafında da kullanımına başladı diyebiliriz.
Son olarak e, Baha'nın e, dan Baha'dan gelen dönüşlerle birlikte üretilen Bulut var. Bulut da e, farkları neler oluyor Baha ile birlikte?
Tabii Bulut e, biraz daha farklı bir kapasitede bir uçağımız. Özellikle hem havada kalış hem e, görev yaptığı yükseklik açısından e, farklı bir konsept. O da dediğim gibi baha ile yapılan çalışmalardan ortaya çıktı, çıkan bir uçak aslında.
Yeni envantere girdi.
Şu anda evet, şu anda içten yanmalı motor kullandığımız Bulut yaklaşık altı yedi saat havada kalabiliyor. Yine on beş bin fite kadar görev yapabiliyor. Yaklaşık on kilometreden e, hedef tespiti yapabilen kamera optik sisteme sahip. Hadi burada ondan da bahsedeyim. E, özellikle e, Bulut'un yerlilik oranı yüzde seksen yedi civarında ve burada biz hem yerli motor hem yerli kamera kullanıyoruz. E, yerli kamera da inşallah Türkiye'de e, yeni bir süreci başlatmış olacak. İlk defa e, böyle bir sistemle e, ortaya çıkıyoruz aslında Türkiye'de. Bildiğiniz üzere Asgard firmamız var.
Evet.
E, onlarla birlikte geliştirmiş olduğumuz tamamen e, yerli olan bir kamerayı da Bulut'ta kullanmaya başladık. E, bu şekilde de e, kuvvetimizin envanterini aldık diyebilirim.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun.
Havelsan'daydık. İnsansız hava araçları Bulut ve baha üzerinden yeni gelişmeleri sizlere taşımaya çalıştık. İnşallah Bulut, baha Bulut'un habercisi olmuştu. Bulut da yeni üretilecek ürünlerin ve yeni gelişmelerin de habercisi olur diyelim. Teşekkür ederiz izlediğiniz için.